Gönlüme yaktığın sevda ateşi hiç sönmesin istiyorum. Gözlerinin buğusunda kaybolduğum kadın, bilesin. Bu kalp sadece senin için atar. Bil istedim. Bu yürek senden başkasında soğumaz. Tek hayalim sensin benim. Bir sevdadır sevgim. Ben bir tek seni düşlerim. Aklımdasın. Senden başka hiç kimse olmasın. Dilerim Rabbimden. Seni de hiç kimse, seni de hiç kimse sevmesin benim gibi, sevmesin. Senden başka yar bilmem. Bir bilsen içimdeki yangını ayakta duramazsın. Geceyi gün yapar, günü geceye eklersin. Unutmak adına dair her ne varsa hepsini, hepsini siliyorum bu gece. Sen mi? Sen benim karanlık dünyamı aydınlatan güneşimsin. Ekmeğim, aşım, sen var ya sen, sen benim her şeyimsin, her şeyim. Avuçlarımda ellerinin sıcaklığı ve gözlerimde hayalinle bir şiir daha yazdım yüreğine. Satırlarıma son noktayı koyarken yine adım dolanıyor dilinde. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni çok seviyorum. Unutma, aklımdasın ve son nefesime kadar hep aklımda olacaksın. Hep aklımda, her zaman sol yanımda, sol yanımda, aklımda.